Ördeğime kaz diyorlar, şu feleğe yaz diyorlar. Kime derdimi söylesem ağız ağız, bu dert sana az diyorlar. Gurbet gurbet gez diyorlar. Kime derdimi söylesem ağız ağız, bu dert sana az diyorlar. Gurbet gurbet gez diyorlar. Yüce dağın başındayım, yüzüğünün kaşındayım. Bana idamlık verdiler ağız ağız, daha 14 yaşındayım. Bana idamlık verdiler ağız ağız, daha 14 yaşındayım. Bülbül yuvan yıkıldı mı? Yavruların döküldü mü? Doğru söyle sevdiceğim, ağız ağız, o dillerin tutuldu mu? Yar dillerin tutuldu mu? Bu kadar yeter galiba.
Yüreğine sağlık.
Sağ ol.